Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fenerbahçe Doğukan Sinik'i transfer edecek mi? Antalyaspor'un en başarılı oyuncularından bir tanesiydi. Kanatları iyi kullanabiliyor, efektif bir oyuncu. Milli takımda da gol attı. Gerçi Litvanya ile oynadığınız ya da Faroe Adaları ile oynadığınız maçlar çok büyük bir önem arz etmiyor gibi gözükebilir ama sonuç itibariyle milli forma ve milli maç oynanıyor. Ee, ve aynı zamanda on bir kişi oynayan bir takıma karşı mücadele ediyorsunuz ve milli maçları kazanmak moral motivasyon açısından da iyi. Yani futbolcuların özgüvenlerini kazanması açısından da iyi. La Liga'dan iki takım ilgileniyordu Doğukan'la ama sonuç çıkmadı. Fenerbahçe gündemini aldı. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un sistemi içerisinde iş yapabilir mi? Yapabilir ama rotasyonda önemli bir parça olabilir. Doğrudan on birde oynayabileceğini sanmıyorum. Çünkü Jorge Jesus dört beş oyuncu alacağız, biz devrim yapamayacağız, dört beş oyuncu alacağız dedi ama dört beş oyuncu almak zaten bu koşullarda, özellikle Türkiye'deki ekonomik koşullarda bir devrim gibi, çok büyük bir olay. Ee, bakalım Doğukan Sinik'in transferini bitirecek mi e, Fenerbahçe? Bu arada Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un gündeminde olan bir oyuncu Konyaspor'da Abdülkerim Bardakçı. Galatasaray'dan da başkan adayları Abdülkerim Bardakçı'nın transfer koşullarını öğrenmek için Konyaspor'la e, görüşmüşler. E, Beşiktaş müzakereye başladı ama Konyaspor'un isteği çok yüksek. Abdülkerim Bardakçı Trabzonspor'a gitmeyecek. İstanbul'da oynayan bir takımda e, yer almak istiyor. Bu Galatasaray'da olabilir bence. E, çünkü Cuma günü transfer başlıyor. Yani yarın e, ve on bir Haziran'da Galatasaray'ın seçimi var. Hafta sonu ve başkan ve yeni yönetim kurulu önümüzdeki haftadan itibaren transfer operasyonlarını gerçekleştirecek. Yani bu anlamda baktığımızda iç piyasada çok geç kalınmış değil ama dış piyasaya bakacak olursak zaten alım gücü düşük olduğu için dış piyasada e, organize olmuş iyi kulüpler e, transferlerini şimdiden yapıyorlar. İyi futbolcuları size bırakmazlar. Ya da işte onların izleme ekipleri çok yetenekli oyuncuları takip ediyorlar. E, dolayısıyla o noktada her zaman olduğu gibi geç kalıyoruz ama Abdülkerim Bardakçı gibi e, iç piyasada, yani Süper Lig'de başarılı olmuş oyuncular konusunda bence e, yarış bir süre daha devam edecek. Konyaspor onu mutlak bir biçimde elden çıkartacak ama maksimum değeri bulmaya çalışıyorlar. Fakat e, işte bu yabancı kuralı, bakalım Türkiye Futbol Federasyonu'nda yeni seçilecek yönetim bu yabancı kuralı ya da işte üç tane yerli oyuncunun oynatılması, bu sezon için dört tane yerli oyuncu oynatmak zorunda kural devam ediyorsa bu konuda ne karar verecek bilemiyorum ama işte bu saçma sapan kurallar devam ettiği sürece yerli oyuncu borsası da anormal ölçüde yükselir. Yani ederinden çok daha fazla paralara transfer etmek zorunda kalırsınız. Şimdi borsadan ve transfer koşullarından bahsetmişken transfer paralarından Rıdvan Yılmaz'a Eintracht Frankfurt talip oldu ve Beşiktaş'a önerdiği rakamı altı milyon euroya çekmiş. Bence bu koşullarda maksimum değer. Yani Türkiye'de Süper Lig'in değeri sürekli düşüyor e, ve Süper Lig'den oyuncu almak artık e, Avrupa kulüpleri için çok cazip değil. Çünkü Süper Lig'in imaj değeriyle birlikte e, futbol niteliği seviyesi de düştüğü için e, çok fazla önemsemiyorlar Süper Lig'de oyuncuların ne yaptığına. E, bu koşullarda böyle genç bir oyuncuyu altı milyon euroya satmak ki bir sonraki satışından da Beşiktaş yüzde yirmi pay istiyormuş. Bence büyük bir başarı. E, Abdülkadir Ömür'e, Uğurcan Çakır'a, Kerem Aktürkoğlu'na baktığımızda yani bu jenerasyon içerisinde yer alan E, ve transferi söz konusu olan oyunculara baktığımızda e, şu ana kadar somut transfer teklifini alan tek bir oyuncu var. O da Rıdvan Yılmaz. Önce Torino'dan teklif aldı. Arkasından da Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt Avrupa şampiyonu olarak e, çok daha istekli ve kararlı bir biçimde bu transferin üstüne, üzerine gidiyor. Ben kırk sekiz saat içerisinde Rıdvan Yılmaz için Beşiktaş'ın Eintracht Frankfurt'ta bir anlaşma yapacağı kanaatindeyim. Vereceğim ilk bilgi bu şekilde. Bunun dışında Eric Abidal'le bir görüşme yaptım. Affedersiniz. <clears throat> Biliyorsunuz akciğer kanserini yendi. Büyük bir başarı örneği gösterdi. Tekrar futbola döndü. Futbol Kulüp Barcelona'da sonra sportif direktör yaptılar ama başarılı olamadı. E, gözyaşları içerisinde ayrılmıştı. Olympiakos'ta bir dönemi geçti. Eric Abidal futbolcu olarak çok başarılıydı. E, yumuşak bilekleri ve oyun zekasına sahipti ama sportif direktörlük konusunda başarılı değil. Birincisi bu. İkincisi, konuştum kendisiyle. E, Galatasaray'da seçim olduğunu biliyor. E, bu seçim sürecinde dedikodular çıkar diyor. Ama beni de haberdar et gelişmelerden. E, verdiğim bilgi çerçevesinde bakacağım ne tür haberler çıkmış falan filan diyor. Yani ilgileniyor, can atıyor aslında Galatasaray'a gelmeye. Eric Abidal'e başkan adayları teklifte bulunurlarsa sportif direktör olarak can atıyor gelmeye. Ama ben Eric Abidal'in sportif direktör olarak, bir futbol yöneticisi olarak başarılı bir insan olduğu kanaatinde değilim. Eğer Eşref Hamamcıoğlu, ki Dursun Özbek ekibinin böyle bir yola gireceğini sanmıyorum. Çünkü Cenk Ergün var ve Cenk Ergün'ün kendi ekibi var. Belki Sensibile'yi tutacaklar belli bazı transferlerde yol kat ettiği için. E, ama Eşref Hamamcıoğlu ekibinden bir isim e, bu konuda e, bir girişimde bulunuyorsa bence hata yaparlar. Çok büyük hata. Çünkü Eric Abidal'e futbolcu olarak saygı duymakla birlikte gerçeği söylemeliyiz. Sportif direktör olarak hiçbir başarısı yok. Başarılı olma ihtimali de yok. Çünkü bu bir yetenek işi. Yöneticilik başka bir meziyeti gerektiriyor. Kendisiyle konuştum. O da daha fazla bilgi alırsam beni bilgilendirirsen sevinirim dedi. Dostça bir konuşma geçti aramızda böyle. Yani Eric Abidal meselesi gerçeği yansıtmıyor. Galatasaray'da Adnan Öztürk var. Futbol A Ş'ye girecek. Eğer Eşref Hamamcıoğlu seçilirse. Bülent Tulun bence Eşref Hamamcıoğlu'yla birlikte çalışıyor ve transferleri organize edecek vesaire. Ee, önceki videomda da söylemiştim. Roberto Mancini istersek gelir diyor Eşref Hamamcıoğlu. De Zerbi istersek gelir diyor. O kadar kolay olduğu kanaatinde değilim. Bir kere bu futbol, bu teknik direktörleri getirdiğinizde onlarla başarılı olacağınızın garantisi yok. Türkiye koşulları farklı. Büyük bütçelerle çalışıyor Roberto Mancini. Manchester City'de kırk küsür oyuncuyla oynadı. kırk küsür yıl sonra Manchester City'yi şampiyon yaptı ama dünyanın en pahalı takımını aldı, yönetti. Inter'de öyleydi. İtalya milli takımını saymıyorum. Elit oyuncular vesaire. İyi topçuları verirseniz, iyi bir transfer bütçesi verirseniz Roberto Mancini başarılı olur ama vermezseniz gitmeyi tercih eder. Hatta parasını bırakarak gider. Galatasaray'la el sıkışarak dostça ayrılmıştı. O bakımdan ben e, Türkiye koşullarına uygun isimler olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca gel desek gelir e, söyleminin de çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Bu noktada Eşref Hamamcıoğlu'nun sözlerini eleştiriyorum.
E, ve elbette ki seçime çok az bir süre kaldı. Artık geri sayım başladı. Dursun Özbek mi önde gidiyor? Eşref Hamamcıoğlu mu önde gidiyor? Medyaya bakacak olursak Dursun Özbek uzak ara önde gidiyor. Kamuoyunda böyle bir hava yaratılmaya çalışılıyor. Gerçek ne bilmiyoruz. Seçim sandığı geldiğinde göreceğiz. Yalnız şunu biliyorum. E, herhangi bir tarafı tuttuğum için söylemiyorum bunu. Sadece e, bu bildiğimi saklayamam sizden. Gerçekleri gizleyemeyeceğim için söylüyorum. Dursun Özbek e, merhum başkan Profesör Doktor Duygun Yarsuvat yönetiminden çıkarak e, oradan aldığı rüzgarla başkan oldu. Ne oldu? Dur- Dursun Duygun Yarsuvat, özür dileyerek düzeltiyorum. Duygun Yarsuvat altı ay başkanlık yaptı Galatasaray. E, orada kurulan ekiple üç tane kupa kazandı. Kupayı, Türkiye Kupası'nı, lig şampiyonluğunu ve sonrasında Süper Kupayı. E, ve onun mirasını öyle kötü kullandı ki Dursun Özbek. Bir kere iki yüz milyon dolarlık zarar ettirdi Galatasaray'a. Bunun elli milyon doları amatör şubelerle ilgili, diğer kısmı ise Sportif A Ş ile ilgili. Galatasaray basketbol takımını Avrupa Ligi şampiyonu yapan Ergin Ataman'ı gönderdi. Ve Galatasaray Strasbourg'tu galiba, Fransız takımını finalde burada yenin, yenince e, tribünlerden, Abdi İpekçi'deki tribünlerden istifa sesleri geldi. Ne olduğunu anlayamadı. Şaşkın şaşkın bakıyor. Ne oldu ya, takım şampiyon oldu, siz istifa diye bağırıyorsunuz dedi. Bağırırlar tabii. İnsanlar bunu unutuyorlar ama o kadar kötü bir başkanlık örneği verdi ki. Sonra bugün öğrendim. Profesör Doktor Ahmet Özdağ'ın Galatasaray'da dört yıllık şampiyonluk ve Avrupa şampiyonluğu döneminde yöneticilik yaptı. Faruk Süren sonrasında Özhan Canaydın dönemlerinde Radyo Spor'daki programa, programıma katıldı ve açıkladı. Ahmet Özcan diyor ki Galatasaray'ın gelirlerine temlik koydurdu, hisselerini sattırdı e, ve bu satışla ilgili noter işlemlerine Galatasaray'a fatura etti. dokuz yüz on bir bin küsür liralık faturayı. Bir başka iddia da e, otelinde Galatasaray takımları, örneğin kadın basketbol takımı, örneğin erkek voleybol takımı konaklıyorsa eğer, e, Anadolu'dan gelen diğer takımlardan aldığından daha fazla ücretle Galatasaray'ı konaklatıyormuş. Onu da Galatasaray'a fatura ediyor vesaire. Kendi oteli ve Galatasaray başkanı iken yapıyor bunu. Galatasaray Adası ile ilgili bugün e, onu yaparım bunu yaparım diye e, konuşuyor ama e, Galatasaray başkanlık koltuğunda otururken Dursun Özbek Galatasaray Adası'nın yıkımı için belediyeye e, imza vermişti. E, belediyeye başvuruda bulunmuştu. E, ve Galatasaray'da futbol takımında da çok ciddi bir başarısızlık oldu. İki sene Galatasaray şampiyon olamadı. Feghouli gibi, e, ondan sonra Belhanda gibi çok pahalı, normalden çok daha fazla para ödenerek alınan futbolcuların vebali de onun üzerinde. Ki Burak Elmas'ın açıkladığı işte menajerleri şu kadar para ödermiş e, şeklindeki raporun büyük bir bölümünü Dursun Özbek'in e, yönetimi oluşturuyor. Dursun Özbek dönemine ait o maliyetler. E, dolayısıyla e, şimdi herkes bunu unutuyor ve Dursun Özbek'in harika projeleri var. atmış elini cüzdanına, işte burada benim ödeyeceğim para diyor. Ben e, kendim ödeyeceğim para, cüzdanımdan çıkacak parayı ben ödeyeceğim diyor. Galatasaray kimsenin özel mülkiyeti değil. Galatasaray kimsenin hiçbir kulüp başkanının, yöneticisinin parasına da muhtaç değil. Galatasaray'da böyle bir gelenek de yok benim bildiğim. Eğer varsa siz söyleyin bana.
E, hiçbir başkan e, böyle para vererek Galatasaray'da gelemiyor. Başka kulüplerde olabiliyor ama e, verdiği parayı Ünal, Ünal Aysal e, tabii belli zararlara karşın e, hibe etmişti. Mahsuben verdi iki milyon dolarlık bir para ama onun dışında yok. Yani böyle bir eğilim yok. Böyle bir e, gelenek yok Galatasaray'da. Olmasını istemiyorlar zaten. Doğru olan da bu. Ama Dursun Özbek e, son derece tuhaf bir davranışla cüzdanını gösteriyor. Yani ben hiç inandırıcı bulmuyorum. Dursun Özbek e, eğer başkan seçiliyorsa Galatasaray'da Galatasaray'da oy kullanacaklar. Her şeyi unutup Dursun Özbek'in iki bin on yediden işte o baskın seçim düzenlediği döneme kadar olan sürede yaptıklarını bir çırpıda unutup, bir anda unutup ondan sonra ona oy verip başkan seçiyorlarsa yine ki iki tane büyük hezimete rağmen e, başkan adayı oldu. Önce korktu, işte tek başıma aday olmalıyım vesaire vesaire dedi. Sonra aday oldu. Buna rağmen oy veriyorlarsa Galatasaray'ın geleceği hiç iyi gözükmüyor. Ha, Eşref Hamamcıoğlu ondan daha mı iyidir? Eşref Hamamcıoğlu geldiğinde tutarlı bir biçimde futbol takımını düzenleyip borçların yeniden yapılandırılması konusunda doğru işler yapabilir mi? E, Riva'yı, diğer asetleri, Florya'yı doğru projelendirebilir mi? Emin değilim, bilmiyorum. Yani o konuda da bir soru işareti var. E, ama Dursun Özbek geldiğinde işlerin sarpa saracağından eminim. Çünkü geçmiş geleceğin aynasıdır. Geçmişte ne yaptığını hepimiz biliyoruz. Galatasaray'ı büyük zararlara uğrattı. iki yüz milyon dolardan bahsediyorum. Bu çok büyük bir vebal, çok büyük bir borç. E, e, oteli daha önce söylemiştim. Galatasaray'a Mecidiyeköy'deki arazi üzerinde bir otel kurduracağım. beş milyon dolar geri elde ettireceğim. E, yapamazlarsa, bu olmazsa ben kendim kurarım. Ben, ben Galatasaray'a beş milyon dolar kazandırırım dedi. iki bin on altıdan iki bin yirmi ikiye kadar geçen süreçte tek kuruş kazanmadı Galatasaray. Dolayısıyla samimi de bulmuyorum. Bu e, seçim popülizmini kullanarak e, taraftar nezdinde, genel kurul nezdinde puan toplama çalışmalarını da e, yanlış buluyorum. Transferle ilgili açıklamalar, süper yıldızlar gelecekmiş, dört tane beş tane oyuncu ana iskeleti bozmadan transfer edecekmiş. Bunların arasında Nemanja Matic de varmış. Bu haberi yaptırdığı sırada da Nemanja Matic Roma'ya imza atıyor vesaire vesaire. Onu alacakmış, bunu alacakmış, Axel Witsel'i alacakmış. İşte yaşı geçmiş, Dortmund'da sürekli olamamış ve Türkiye koşullarında oynayamayacak bir oyuncu vesaire vesaire. Bütün bunları e, söyleyerek e, geçmişi tamamen unutturup e, bir e, futbol popülizmiyle, transfer e, popülizmiyle bunun arkasına sığınarak başkan olmaya çalışıyor. Ben e, doğru bulmuyorum e, ama Eşref Hamamcıoğlu seçilirse de Galatasaray'ın doğru yönetileceği konusunda kesin bir kanaate sahip değilim. Üzülerek söylüyorum, Galatasaray maalesef krizlerle ve seçimlerle ilerliyor. E, bu seçimden sonra, hafta sonu yapılacak seçimden sonra da aylar sürmeyecek belki. Sonbaharda yeni bir seçim olabilir Galatasaray'da. Maalesef bunu üzülerek söylüyorum. Ha, seçilen başkan doğru yönetir. Eşref Hamamcıoğlu örneğin seçilirse doğru yönetir ve e, futbol takımı başarılı olursa e, bu defa e, söylediğimiz gerçeğe dönmez.
Ama emin değilim hiçbir şeyden. Marcao'ya e, teklif geldi mi? Yunus Akgün'e Roma'dan teklif geldi mi? E, Nelson Torino'ya gidiyor mu? Bütün bunlarla ilgili herhangi bir somut gelişme yok. Galatasaray seçim sürecinde olduğu için e, teklif gelmiyor değil. Ya da teklif yapabilecek takımlar Galatasaray'ın seçiminin olmasını beklemezler, bekliyorlar, bekliyorlar diye bir şey söyleyemeyiz. Çünkü e, kurumsal devamlılık söz konusudur. Sevilla'da da öyle, Galatasaray'da da öyle. Seçim de olabilir, başka şeyde. Teklifini yapar, yeni gelen yönetim de e, bu teklifi değerlendirir. Önemli olan çabuk ve doğru bir teklif yapabilmek. Sevilla'dan Melo için düzelterek söylüyorum. Sevilla'dan e, Marcao için, e, Roma'dan Yunus Akgün için, e, Torino'dan da Nelson için herhangi bir teklif gelmedi. Galatasaray'a ulaşan bir teklif yok. Ha, ilgili olabilir mi? Nelson'u ve e, Marcao'yu Sevilla takip ediyor. E, bu bir ilgi olarak değerlendirilebilir mi? İlgi olarak değerlendirilebilir belki ama teklif yok. Teklif geleceğinin garantisi yok. Yunus Akgün kesin olarak Galatasaray'da kalacak. E, ben konuştum. E, Roma'dan herhangi bir teklif gelmemiş. Ne de Lazio'dan bir teklif var ama Yunus iyi performans sergiliyor. Bence bu sene Galatasaray'ın temel taşlarından bir tanesi olacak. Onun da arzusu Galatasaray'da sürekli oynayarak sağlam bir sezon yapabilmek. E, dolayısıyla e, ben onlarla ilgili bir transfer gelişmesi bu dönem içerisinde beklemiyorum. Ha, Marcao'ya bir teklif gelir ve Galatasaray bunu yeterli bulursa eğer e, değerlendirilebilir. Ama çok yüksek paralar beklenmesin. Çünkü e, bakıyorum şimdi şaşırarak e, okuyorum, on beş milyon euro teklif etti Galatasaray'a, verdi Sevilla diyor. Böyle bir şey yok. Ne Sevilla doğruluyor ne Galatasaray doğruluyor bunu. Böyle bir şey yok. Zaten bu paraları da vermezler kolay kolay. Yani çok ekstrem e, oyuncular olması lazım. Yani çok ekstra oyuncular olması lazım. E, ve elindeki stoperleri başta Koundé olmak üzere satmalı her şeyden önce Sevilla. E, ve bununla birlikte elbette ki yaz transfer dönemi kolay geçmeyecek. E, yaz transfer döneminde özellikle Galatasaray'daki seçim bittikten sonra da ben önemli gelişmelerin olacağı kanaatindeyim. Her şeyden önce teknik direktörü belirlemek lazım ve teknik direktör konusunda da e, ben e, Eşref Hamamcıoğlu'nun da yerli bir teknik direktör üzerinde düşünmesinin, takımı yerli bir teknik direktörle kurmasının daha evla bir yol olduğunu, daha doğru bir yol olduğunu düşünüyorum. Ve şimdilik sözlerime son noktayı koyuyorum. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.